Geçen kış Ankara Kızılcahamam'da buluşan kız çocuk danışma ekibimiz bu kez Antalya'da bir araya geldi. Biz de çat kapı yanlarına gittik. Manavgat'taki buluşmada yine hem eğlenme hem dinlenme hem de yoğun çalışma vardı. Kampın ikinci gününe sahilde yürüyüşle başladık. Güneşin tadını çıkardık.
Süreçte denizden destek alarak gün içinde bilekliklerinizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi yapabiliriz ama voleybolu önden yapacağız. Yani geleceksiniz, voleybol kıyafetlerinizi nasıl durmak istiyorsunuz onunla gelin.
Sonra ağaçlar ve kuşlar içinde bağlantı çemberimiz ve sabah toplantımızı yaptık. Danışma ekibimiz arada biraz oyun da oynadı. Öğleden sonra hummalı bir çalışma programı vardı.
Atomlar daha hızlı hareket edecekler. Birbirimize çarpmadan hızlı hızlı yürümek.
Önce bir oyunla enerjiyi yükseltelim. Kız Çocuk Danışma Ekibi sonra masalara ayrılıp bütün konuları dönerek çalıştı.
Eğlenceli olsun diye araya bilgi sıkıştırabiliriz.
Yüz yüze buluşmalardan sonra hemen bir araya gelemiyoruz bir daha yüz yüze. Araya bayağı bir zaman geçiyor. O yüzden hem o
Topluluk oluştuğu zaman hani bir kereliğine ya da iki kereliğine olsa Adıyaman'dan ben de Hatay'a gidip belki onlara katılsam, danışma ekibini anlatsam benim için de güzel olur.
En son bir araya geldiğimizden bu yana 5 ay yaklaşık geçti. Bunların üçünde online buluştuk. Aslında buraya gelirken biraz arkada hazırlıklıydım. Çünkü o 3 ay uç buluşmamızda parça parça konuştuğumuz şeyler bugüne yansıdı. Bir kere şeyi görmek çok güzel. Kızların büyüdüğünü görüyorum. 5 ay geçiyor ve evet, gündemlerimizle beraber gündemlerimiz büyüyor, kızlar büyüyor. Hepimiz burada derinleşiyoruz aslında bir topluluk olarak. Ben de artık bu toplumun bir parçası hissediyorum galiba kendimi.
Yerel topluluklarımız olsun, onlar bir araya gelsinler. Orada başka kız çocuklara da ulaşabilir.
2025'in kalan yarısı için önemli içerik hazırlıkları ve etkimizi arttırmaya yönelik formüller ürettik. Şimdi soralım bakalım katılımcılar ne diyor?
Bu senenin ikinci kız çocuk buluşması sanırım ama benim ilk gelişim buraya. İlk deneyimim benim için çok güzeldi. Kız çocuklara uygun içerikler üretmek, onlara uygun kararlar almak, sesimizin duyulduğundan emin olmak ve kararlarda yol göstericilik yapmak bence gerçekten çok değerli.
Hatay'dan geliyorum. Güzelburç ÇYM'sinden.
2 gündür Antalya'dayız ve toplantı yapıyoruz. Bu yüzden çok mutluyum. Yeni birileriyle kaynaştım. Fikir sunduk, fikir ürettik, hani projeler falan yaptık.
Ben geçen sefer buraya geldiğimde beraber arkadaşlarımla daha fazla kız çocuklarına nasıl ulaşabiliriz ile alakalı bazı fikirler ortaya koymuştuk. Bu gelişimde de fikirlerimizi geliştirdik ve geliştirdiğimiz fikirlere yeni katılan arkadaşlarımızın çok büyük katkıları oldu.
Çok eğlenceli, hepimizin birbirini desteklemesi benim için çok önemli bir şey aslında. Bu yüzden bu arkadaş ortamını seviyorum, eğlenceli geçiyor.
Ekibin bir bölümü de podcast kaydı yaptı. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin.
Hey hey! Buradayız. Kız çocukların arkasındayız. Hep beraber olduğumuzda ve birden bile güçlüyüz.